Şimdi ilk yapmam gereken şu. Öğrenciler DAO'ya geldi. Her şey DAO'da, bak dikkat et. Veri tabanı ile ilgili her şey. Oo, bayağı da güzel oldu DAO. Tüm öğrencileri getir. Öğrenci kaydet, öğrenci sil. Benim şimdi bir metoda ihtiyacım var. Öğrenci güncelle metodundan önce, öğrenci update metodundan önce öğrenciyi ne yapmam lazım dedim? Ne yapmam lazım dedim veri tabanından o numaralı adamı. Bilgileri bulmam lazım. Bakın ne yazıyorum. Metoda bak. Public. Geriye ne döndürüyormuş metot, bakın bakalım.
Öğrenci.
Yani bulduğum öğrenciyi geri döndürmeyecek mi kardeşim varlık olarak? Kanıyla canıyla. Değil mi? Geliyorum. İsmine öğrenci bul diyorum. <clears throat> Int ögno. Bana öğrencinin neyi gelecek? Numarası gelecek. Doğru mu? Bakın şimdi ne yapıyorum. Yine aynı. Ya salak mıyım ben? Bunlar var zaten bak. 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 Bu tüm öğrencileri getiriyordu değil mi select? Bak şimdi ne yapacak Tunca Hoca bak. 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 Bunları aldım mı? Aldım abiciğim. Şuraya geldi mi öğrenci numarası? Geldi mi abiciğim? <coughs> Listeye ihtiyacım var mı? Liste mi lazım bana? Hayır. Tek bir öğrenci lazım değil mi? Bir liste değil. Ya öğrenci numarası primary key değil mi kardeşim? 5 numaralı kaç tane adam var? Bir tane adam var. Bak ne yapıyorum. Array listeyi öğrenciler tipinden öğrencim diyorum. New ne? Öğrenciler. Süper. İzle. Veri tabanına bağlandım. Select yıldız from öğrenciler diyor ya. Buraya ne yazıyorum? Bakın bakalım. Ne yazıyorum? Where. Hangi öğrenciyi bulacağız? Süpersiniz. Öğrenci numarası bize dışarıdan gönderilen numaralı adamı bulmayacağız mı?
Evet.
Süper. <clears throat> Şuraya da yazabilirim. Komut nokta parameters add with value. Açtım baba, aynı şey. Add ögno ögno. Tamam mı? Geldim böyle. Tamam mı? Tamam mı?
Hı hı.
Okey. Ama şu anda tamam değil. Komutu çalıştırdım mı ben? Execute ettim mi? Etmedim. Komutu neyle execute edeceğim sizce? Execute non-query mi?
No.
Reader, aferin. Niye? Cümlem ne kardeşim? Cümlem ne? Cümlem ne? Cümlem ne? Select be abicim. Bana kaç tane kayıt gelecek veri tabanından? Yazıyorum size örnek. Bak gör burada. Cümle şöyle olacak işte. Select yıldız from öğrenciler where ögno. Linke tıklamadım mı oradan? Mesela 25'i tıkladım. 15 numaralı adam tıkladım. Örnek. 15 numaralı adam var mı? Yok. 10 numaralı adam var mesela. Adres çubuğundan 10'luk geldi. Bak bunun tek kaç kayıt geliyor bana? Kaç kayıt geliyor? 1.
SQL gelen kayıtları neyle tutuyorduk? SQL Data Reader değil mi abi? Oku dedim. Birden fazla kayıt varsa okuyu read ile döngü yapmam lazımdı while'la. Kaç kayıt var kardeşim? Lan zaten bir tane öğrenci yok mu bu numaralı? Bu numaralı kaç tane öğrenci var? Bir. O yüzden sadece şunu yapıyorum. Oku nokta ne yapıyorum? Gelen kaydı oku diyorum. Niye döngü yapmadım? Niye döngü yapmadım? Bak burada döngü yapmıştım. Burada niye döngü yapmadım?
Bir tane olduğu için olabilir mi?
Bir tane olduğu için bir kayıt var zaten. İlk kaydı oku diyorum, zaten bir tane kayıt var. Niye döngü yapayım ki? Değil mi? Sonra hatırlayın ne yapıyordu? Bak buna çok benziyor. Her bir kayıt için bir öğrenci oluşturuyordum değil mi?
Evet.
E zaten ben yine bir öğrenci oluşturmam gerekmiyor mu? Öyle değil mi? Benim bir öğrenci oluşturmam gerekmiyor mu yine? He?
Gerekiyor.
Hayır hocam.
Evet. Evet, ne hayır oğlum. Öğrencimi oluşturayım. Hatta bunu buraya yazmama gerek yok işte. Öğrencim. Ya 10 numaralı Berk. Bak Ahmet'i okuduk. O Ahmet'i okuduk. Bu Ahmet'i şimdi varlık haline getirdim işte Berk. Ahmet'i varlık haline getirdim. Gördün mü? Öğrencim diye. Sonra ne dedim, dikkat et. Ben yukarıdakinin aynısı diyorum ya. Ben bir öğrenci oluşturmak istiyorum. Al. Okuduğum kayıttan numaralı ad soyadlı öğrenci oluştur. Oku nokta close. Sonra bağlantı nokta close. Sonra ne diyeceğim? Ne geriye döndüreceğiz? Return öğrencim. Bak o kadar basit ki numarasını gönderdim. Bana 25 numaralı adamı git bul dedim, o Zeynep. 25 numaralı kişiyi bul getir bana dedim ya. Veri tabanına bağlandım. Komutu çalıştırdım. 25 numaralı Zeynep'i bana buldu getirdi. Al. Tek bir kayıt. Kaydı oku dedim, getirdiğin kaydı. Kayıt göstergeci okuması lazım ya. O kayıttan bana bir öğrencim diye bir varlık oluştur. Zeynep'i kanlı canlı hale getirdim. Geriye de Zeynep'i gönderdim. Nereye gönderdim geriye? Buyur. New öğrenciler DAO öğrenci bul. Buraya ne dedim? Ög no dedim. Buraya da geldim. Öğrenciler tipinden öğrencim geldi mi bana öğrencim? Bak. Öyle değil mi? 8 linki tıklamıştım. Bak ta nereden nereye geldim. Öğrenci gösterdi. Kişiyi tıkladım. 8 numaralı Ahmet. 8. Düzenleyi tıkladım. 8. Bak anlatıyorum. Düzenleye 8 numara geldi. Öğrenci bula 8'i gönderdim. Öğrenci bul bana 8 numaralı varlığı geri döndürdü. Buldu veri tabanından. Varlığı geri döndürdü. 8 numaralı varlığı. Bak söylüyorum. Öğrenciler tipinden gönderdi bana öğrencimi. Şimdi ne yapıyorum? İzleyin.
Nasıl kaydette kutulardakini bu tarafa atıyordum. Şimdi ne yapıyorum, dikkat edin. Kutularımın adı neydi? Kutumun adı ne? Ögno txt. Tamam. Ögno txt nokta text. Kutunun içine yaz demek değil mi? Neyi yazacak kutunun içine? Öğrencimin neyini yazacak? Olayı anladınız mı? Tersleme yapıyoruz. Bulduğum öğrencinin bilgilerini kutulara yazdırıyorum şimdi. Sonra ne diyeceğim? Ad soyad txt kutusunun içine neyi yaz? Neyi yaz?
Öğrenci
Öğrencimin aynen adını. Zaten string olduğu için ad soyadda sorun yok. Sonra
doğum tarihi.
süperiz. Doğum tarihini yazacağız. Kimin? Öğrencimin doğum tarihini yazıyoruz. Hatta kısa tarih olsun. To short date string deyin. Hani saat var ya 000 saatleri yazmasın. Bir de ne kaldı geriye? Adres txt'ye öğrencimin neyini yaz? Adresini yaz. Bu kadar basit. Bakın bir daha anlatıyorum. Çalıştırarak anlatıyorum hatta. Öğrenci gösteriyor, görüyoruz şimdi. Müdür yardımcısı öğrenciyi görüyor. Diyor ki Ali Bakım 301. Tıklıyorum bakın düzenleyle. Bak adres çubuğunda Ögno 301'i gönderdi mi? Gönderdi mi?
Evet.
Gönderdi. Sayfa yüklenirken düzenle ASPX 301'i aldım. Bu 301'i öğrenciler DAO'daki öğrenci bul metoduna gönderdim. 301 geldi. Burada 301 var şu anda. Veri tabanına bağlandım. Öğrenci numarası select yıldız from öğrenciler where ögno eşittir ne oldu? 301. Doğru mu? Doğru değil mi? 301 oldu. O kaydı okudum, tek kayıt. O 301 numaralı adamın bilgilerinden ben bir öğrenci yaratığı oluşturdum, varlığı. Bunu sonra geri tekrar bak gönderdim ve karşıladım burada öğrencimin içine koyup. Doğru mu? Nesnesel çalışıyorum. Varlıksal. Öğrencimin bilgilerini de kutulara yazdım. Buyurun. Çatır çatır da Ali Bakım'ı görüyorsunuz işte. Sonra birazdan bu bilgilerden değiştiğini güncellediğini güncelleyeceğim. Buyurun. Gördük mü? Önce bulup kutulara doldurmam lazım. Ben diyorum sen bunları girdin zamanında. Bu adamın adı yanlışsa, doğum tarihi yanlışsa al buradan düzenle diyorum. Anlaşıldı mı? Okey mi? Var mı? Evet, nerede takıldın Merve?
Tamam.
Söyle.
Takılmadım.
Ama takıldın takıldın bir şey düşünüyorsun.
Takılmadım.
Yok.
Hayır. Sadece kutuları tekrar ettim.
Ha, tekrar ediyordum kafanda. Bir şey düşünüyorsun. Evet, bir şey düşündüğünü herkesin böyle baktığını anlıyorum. Evet. Bakın çok basit. Mantık şu. Bir daha söylüyorum bak. Kaydetteki mantık çok kolay. Boş formdakilerden nesne oluşturup gönderiyorum. Sil çok kolay. Niye? Şu numaralı adamı git sil diyorum. Güncelle ise şu. Bana bak. Elimde zaten var. Önce var olanı bir bulup alıyorum. Kutulardaki gerekli yerlere bilgileri dolduruyorum. Buyur diyorum bak. Buymuş bilgilerin.
İkinci aşamam olacak birazdan. Buraya öğrenci güncelleyi yapacağım. Tamam mı? Evet. Şimdi öğrenci bul metodunu alıyorum. Şöyle print screen diyorum. Önce ne yapacaksınız? İlk ne yapacaktınız?
Öğrenci bul. Öğrenci düzenleyici.
Hayır, öğrenci düzenle ASPX'i yapacaksınız değil mi? Kaydettekinin aynısını buraya kopyalayacaksınız. Bootstrap'ını ayarlayacaksınız. Güncelle diyeceksiniz. Şu click'e geleceksiniz. Sonra öğrenci buldan sonra tekrar page load'a. Bunları niye page load'a yazıyorum? Ya sayfa yüklenirken görmesini istiyoruz. Değil mi? Öğrenci düzenlenin herhalde ekran görüntüsünü almama gerek yok. Hadi top sizde.